Minecraft ama koyun olarak oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an koyunuz ama çok hızlı gidiyoruz. Sebebini bilmiyorum. Şu ağaçtan kırmaya başlayalım. Bir tane topladım. Ama o da zar zor kırılmıyor ki. Şunları bir sopa yapayım. Arkadaşlar bir, birkaç tane toplayıp balta yaptım. Biraz daha kırabilirsem daha iyi olacak. Arkadaşlar bu arada videoya e, geçen videoya elli like atmışsınız. Bu videoya da kırk like gelirse sevinirim. Şu, devam edelim şuradan. Şu odunları kazalım. Arkadaşlar madene ineceğim ama dört kalbimiz var. Biri gitti. Şöyle şöyle yavaş yavaş inersek. Hayır. Arkadaşlar video buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın ve aşağıdan like butonunu basarsanız sevinirim. kırk like'da part üç.